Oo, şunu da tut bakalım.
Enemy down.
Arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Çok çılgın ve bol kirli bir video olması adına olmasını iniyorum. Uçak da çok kötü bir yerden geçti aslında. Bakalım gelen olacak mı? İyi seyirler. Oo, silah ver, silah ver, silah ver. Hemen silah vermem lazım. Silah yok, silah yok. Şimdi gelin bakalım. Altımdasın. Benim arkalayacağınız, gelin bakalım.
Enemy. Enemy down.
Ne bu Hacer, beni mi arkalayacaksın? Hayır, gitmene izin veremem. Oo, bir canla, bir canla. Biri daha geliyor. Sen gelme ya. Kask yeleğim yok, gelme. Gelmeyin oğlum, gelmeyin. Seni ben bir bitireyim kankam. Neyse. Yarım yamalak bir yelekle. Oo, mermimiz yok. Çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar ama burada daha birilerinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bayağı bir ses vardı az önce. Şöyle bir durum kontrol yapalım. Evet, o taraftan ses geliyor ama burada biri daha olması gerek ya. S- sizinle de ilgileneceğim, bekleyin bir.
Oley. Yeleğimizi bulduk arkadaşlar. Hemen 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 hızlıca lootumuzu bitirelim. Şurada da büyük seviye şey gördüm, dürbün. Hem onu alalım arkadaşlar, hem de burada birini öldürmüştük. Bunun da lootuna bakalım. Bunda da U M P varmış. U M P'ye geçelim de yedi altmış iki neden toplamadınız ya bana? Bana neden yedi altmış iki toplamadınız? Arkadaşlar başka ses yok. Kimse de çıkmıyor. Şuraya bir drop düştü. Oraya gideceğim şimdi. Umarım şuradaki arabayı alıp kaçan olmamıştır. Evet, mükemmel. Buggy de olsa iş görür. Hemen aracımıza bindik arkadaşlar. Hızla drop'umuza doğru gidiyoruz. Gelen giden olmamış. Çok güzel. Burada bir üç seviye düzülürüz. Oha, ama hangi ara? Hangi ara daha yeni düştü, düşmedi mi bu drop? Kim aldı lan? Hanginiz aldı lan bu drop'u? Burada da son anda gördüm bunun dumanını. Bunu da aldım mı size artık bir şey demeyeceğim ya. Helal, almamışlar. Çok güzel. Groza'mızı da çekelim o zaman. Bunları atalım. altı x'imiz kalsın. M dört bulursak güzel işler yapabiliriz birlikte. Hey botçuk.
Enemy. Enemy down.
Ne yapıyorsun botçuk? Hiç ses de vermiyorsun. Kızayım mı sana şimdi ben? Botçuk. Evet, orada bir ses var da bot musun sen ya? Bize gerçek insancıklar lazım. İnsancık.
Enemy down.
Ho, bota geldik arkadaşlar. Bakın orada ne var. Bakın orada ne var. Lan öyle heyecanlandım ki. Silah alamadık. Groza'nın yerini alacağım ya. A K M'den vazgeçemiyorum. İşte kime niyet kime kısmet. Bota geldik, M yirmi dörde çöktük arkadaşlar. Ne sıkıyorsun birader? Gördüm seni. Tutar mısın bunu? Tuttun, çok güzel. Şunu da tut bakalım. Hadi arkadaşını kaldır. Aa, aa bitirdiler adamı. Tut bakayım bunu bebeğim. Bunu da tut. Ah be, son anda eğildi. Ya bana sıkarsanız düşmanlarım sizi öldürür, anladınız mı? Çok kötüydü. Ya botçuk bir git ya. Tut bunu. Çabuk patla siz, çabuk patla.
Arkadaşlar az önce ölümden nasıl kurtulduk gördünüz. Şurada birkaç önemli M yirmi dört vuruşu vardı da kaçırdım ya. Biraz böyle bekleyeyim dedim. Adama biraz fırsat verdim de keşke vermeseydim. O bize pahalıya patlayacak, seni gördüm. Ne yapıyorsun sen ya manyak herif. Seni alabilir miyiz? Alamadık. Şuradan bir içecek alır mıyız ya? Alana nasıl gireceğiz arkadaşlar, onu düşünüyorum şu an ya. Şurası alan mı acaba? Sıkma be adam, sıkma. Şuradakiler ne yaptık? Milim milim alandayız. Oo, A V M. Arkadaşlar buraya kadar geldik de alana nasıl gireceğiz? Şöyle bir şey deneyeceğim. Beni görmezlerse umarım. Bunlar ne planlıyor ya?
Enemy. Enemy down.
Seni ben bir şöyle alayım kardeşim. Sen arkadaşını kaldırmaya çalışırken ben de şuradan alana girebilir miyim acaba?
Enemy. Enemy.
Arkadaşlar nasıl kastı gördünüz.